Merhabalar, Ereğli İlkokulu 4A sınıfı olarak bir mani meydan okuması başlatıyoruz. Ben manimle Melike'ye meydan okuyorum. Gökkuşağı yedi renk, çiçeklerim rengarenk, oh ne güzel her taraf, kırda uçar kelebek.
Merhaba, ben Karadeniz Ereğli, Ereğli İlkokulu'ndan Melike Özyer. Songül ULUDAĞ Kırlı öğretmenimizin meydan okumasını kabul ediyorum. Elanur Kulaksız'a da meydan okuyorum. Mani maniyi açar. Mani bilmeyen kaçar. Gel bir mani patlatalım. Hangimiz önce kaçar?
Merhaba, ben Ereğli İlkokul 4A sınıfından Elanur Kulaksız. Songül öğretmenimizin bize vermiş olduğu mani atışmasında ben de Ezgi Temel'e meydan okuyorum. Çalıştım arı gibi, peteğin balı gibi. Kız sen beni erittin, dağların karı gibi.
Merhaba, ben Ereğli İlkokulu 4A sınıfından Ezgi Temel. Elanur Kulaksız'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Nisanur Cevre'ye meydan okuyorum. Kese içinde cevizin hazır oldu çeyizim. Alacaksın al beni, ayvaya döndü yüzüm.
Merhaba, ben Ereğli İlkokulu 4A sınıfından Nisanur Cevlo. Ezgi Temel'in meydan okumasını kabul ediyorum. Defne Üzülmez'e meydan okuyorum. Bisiklete binersin, karıncayı ezersin. Madem benden güzelsin, neden bekar gezersin?
Merhaba, benim adım Defne Üzülmez. Ereğli İlkokulu'nda 4A sınıfına gidiyorum. Nisanur Cello'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Görkem Demirhan'a meydan okuyorum. Hayat bir tiyatro dediler. Herkese bir rol verdiler. Bana en zoru kaldı. Önce sev, sonra unut dediler.
4A sınıfından Görkem Demirhan, Defne Üzülmez'in meydan okumasını kabul ediyorum. Doruk Efe Zorlu'ya meydan okuyorum. Deniz derindir durulmaz, dostluk ebedidir unutulmaz.
Ben Doruk Efe Zorlu. Ereğli İlkokulu'nda 4A sınıfında okuyorum. Görkem Demirhan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Aziz Soyarslan'a meydan okuyorum. Aldım sazı elime, vurdum teline teline. Seni mani yaparım, korona gelme evime. Çin'den düştü yollara, gitti dünya turuna. Komşu komşu dolana, bizden ırak olasın. Panzehirin buluna, kimse ölmesin uğruna. Tak sepeti koluna, haydi korona yoluna.